Van'dan İstanbul'a uzanan büyü çetesi İnşallah çökertilecek. Ben Tuzla Emniyetine de sesleniyorum. Onlar da bu yayını e, dikkatle izliyorlar, dinliyorlar. Dolayısıyla bakın çok önemli şeyler açıklayacağım. O sözde hocalara gidenler videolar falan gönderdi. Yani öyle ya şey kesiyorlar ya, fatura kesiyorlar arkadaşlar. Ya gerçekten çok enteresan. Şimdi bakın Tuzla'da oturanlar, eminim oradaki pek çok yaşlı amca belki düşmüştür bu oyuna. Şimdi bir tane şifacı hoca var Tuzla'da meşhur. Bak Van'dan İstanbul'a uzanan bir e, çete diyorum bunlara. Şimdi şifacı e, Mikail Hoca ama kartını da yanlış yazdırmış adam. Görünüyor mu? Ha. Şimdi bu şifacı hocamız milleti diyor ki, bak gördün mü? Yıldızname diyor, kurşun dökme, nazar, sara hastalığı. Arkadaş nazardan sara hastalığına nasıl geçtin? Bel fıtığı. Abi bel fıtığına nasıl bir çözüm olabileceksin? Geçimsizlik, karabasan, sarılık hastalığı. Sarılık hastalığını nasıl geçiriyorsun bilmiyorum ama şimdi bu e, bu abimiz Tuzla'da bayağı böyle bir dükkanı falan var, şifacı diye yazıyor. Böyle makbuz kesiyor arkadaşlar, gösteriyorum size. Gidiyorsunuz diyor, diyor ki sana işte senin derdin ne diyor. İşte diyor e, şu adamı seviyorum diyor, benle bir türlü diyor evlenmiyor diyor. Hmm diyor hoca, sözde hoca ama. Ha diyor öyle mi diyor, işte bir takım formüller. Bu işte Binali amcanın başını yakan hocadan bahsediyorum bu arada. Bulduk, tespit ettik. Binali amcanın hani e, tuzlu sular içiren, litre litre tuzlu su içirip adamı kanser eden hocadan bahsediyorum aynı zamanda yani. Paralarının... E, Akı, paralarını akıttı. O da şu şifacı hoca, şu e, şeyde Binali amcanın faturası değil mi? Şu an ekrana da yansıtıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
O da Binali amcanın faturası. Binali amca da gitmiş bin lira, dönmüş iki bin lira, üç bin lira. Adama böyle tuzlu su vermiş ya. Adam hastanelik, komalık olmuş ama Binali amca da e, akıl, muhakeme gitmiş durumda şu an yani.
Evet.
Şimdi bu ekranda gördüğünüz Binali amcanın faturası. Benim elimde gördüğünüz fatura da başka bir mağdurun faturası. Bir izleyicimizin faturası bu. Aynı hoca, Binali amcanın başını yakan hoca. Fezile ile tanıştıran hoca. kırk yaş küçük Fezile ile tanıştıran hoca. Yani acayip bir çeteleşme söz konusu. Ve mağdurlar çok. Fe <laughs> Öyle yapmış değil mi?
Evde de var fatura.
Binali bu hoca, bu hoca arkadaşlar, Binali amcamızın kulağına üç kere Fezile, Fezile, Fezile diye üflemiş. Gülmeyin de öyle bunu yapmış gerçekten. Evet gülnesi bir durum da. Fezile demiş, adamı orada hipnoz etmiş. Belki sizin bile haberiniz yok bundan. Demiş ki seni demiş bir tane kadınla tanıştıracağım Binali. Şifacı diyor bunu. Şifacı Mikail Hoca Tuzla'da.
Demiş ki ama demiş önce bu tuzlu suları içeceksin. Kavanoz kavanoz Binali amcaya tuzlu su içirmiş. Adam komalık oluyor. Ama adam diyor ki vay diyor bu hoca diyor bana derman olacak diyor. Fezile çıkıyor. Fezile bir iyi davranıyor. Diyor evlenmeniz lazım diyor hoca. Fezile ile Binali amca için. Evleniyorlar. Sonra Fezile diyor ki Binali amca zengin ya. Üç arsanı, dört işte daireni, bilmem neyini bana vereceksin diyor. Bir güzel Fezile mallara da konuyor. İşte artık hocayla da yiyorlar mı şu an ortaklaşa bilmiyorum. Ama bu hoca İstanbul Tuzla'da e, insanları bu şekilde istismar etmeye, duygularıyla oynamaya devam ediyor efendim. Bel fıtığına nasıl çözüm bulabilir bu hoca? Ne diyor? Bel fıtığın geçsin, bel fıtığın geçecek diye kulağına mı üflüyor acaba?
Belki çekiçle vuruyordur. Bazı videolar var. Alıyorlar çekici, yatırıyorlar insanları, sırtına vuruyor veya çekiyor.
Tamam da hocam ama kırık çıkıkçıdır diyebiliriz.
Şimdi bakın ben şunu söyleyeyim. Ben cerrahi uzmanıyım. altı sene tıp, beş sene cerrahi uzmanı, on bir sene okudum.
Boşuna okumuşsun hocam diyormuşum.
Beyefendi evet yani okumamış, keşke biz de bilseydik okumazdık. Bir de ya olacak şey değil.
Ya sarılık hastalığını nasıl geçirebilir bu adam?
Yani mümkün değil. Bir viral hepatit olsa, yani virüse bağlı sarılık olsa bulaşır insanlara. Biz bunun önlemini başka türlü alıyoruz tıbben. Halk sağlığını da korumak için böyle bir şey olur mu ya?
Böyle bir şey olabilir mi yahu?
Ya kanser olabilir.
Vallahi Tuzla Emniyeti e, buraya kesinlikle bir baskın mı yapar artık bilmiyorum ama ben Tuzla Emniyeti'ne buradan e, sesleniyorum.
Kanser olur ya.
Onlar da çok.
Resmen insanı öldürmeye teşebbüs.
Evet.
Başka bir şey değil. Ha şöyle bir şey var. Sadece tuzlu su değil. Tuzlu sadece. Yavan halde bile yedirtmişler yani.
Ne yedirmişler?
Tuzu tuzu.
Tuzu sade bir şekilde. Su yok.
Sade tuz.
Bir avuç tuz yavan olarak.
Ay sade tuzu da
Evet.
Avu,
mı yedir?
Evet.
avucunu alıp boğazına koyup yalıyor.
Yalatmışlar.
Ay yapma ya.
Evet.
O şekilde yapılmış yani.
Çünkü bu olaylardan babam üç dört ay önce Adapazarı'nda tek başına dört yüz beş yüz kilo fındığı toplayan adamdı.
Yalnız Fulya Hanım.
Adapazarı'ndan bağlansa var, her şeyi anlatırlar yani.
Fulya Hanım yerken de Fezile Hanım yanında.
Ay yazık.
Babam yiyor bu tuzu. O evine gidiyor. Babam saat gece on birden on ikiden sonra hastaneye gidiyor.
Bu değil mi? Şifacı diyor değil mi bunu?
Evet.
Şifacı
Evet.
Tabii tabii.
Mikail diyor.
Babam kendisi ağzı söyledi.
Fulya Hanım, artı yapılan yemekler hep tuzlu.
Şifacı verdiğini.
Babam çok şikayet ediyordu. Mesela bir, evet.
Öyle tuzu sevmeyen bir adam yani hani.
Diyor ki ya diyor hanım diyor neden tuzlu yapıyorsun diyor. Ya diyor yemek tuzsuz olur mu? Ya bu adam zaten tuz dokunuyor. seksen iki yaşında bir adam. Sen bir de buna daimi tuz verirsen. Bir de yemeği yapıyor üç dört gün
Bir şey söyleyeceğim. Bu adam nasıl tuz yiyor? Okunmuş tuz mu diyor?
okunmuş tuzlayıp veriyorlar buna, bu da yiyor.
Ya şeker verseydi bari, tuz ne ya?
Ha, toz şeker niyetine.
Bir an önce ölsün diye mi veriyor
Tabii canım,
Herhalde.
acaba?
başka sebep olmaz ki yani.
Niçin verecek ki? Başka türlü olmaz.
Direkt ben katliam bu.
Bir an önce ölsün, Fezile tam her şeyine çöksün
Evet. Tabii canım.
Tabii tabii. Daha rahat olsun her şey.
diye herhalde. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu adamcağız yani Binali amcamız e, tuzları ne, ne kadarlık bir tuz yiyor?
Vallahi ondan bilgim yok.
Ondan benim bilgim var.
Ama böyle avuç avuç tuz mu yiyor?
Şöyle, Fulya Hanım şöyle söyleyeyim.
Anlattı o yani.
Fulya Hanım biz hastanede babamı ziyarete gittiğimizde cumartesi günüydü. Ablam gördü. Pazar günü biz gördük. Bir hafta on gün sonra babam hastaneden çıkınca eve gittim ben. Kadın evde tamam dedi ki babanız dedi bir, bir bar su bardağıyla tuz dedi Tek başına yedi de şey yani yavan olarak. Susuz yedi, yedi. Hoca üf, okudu üfledi onu yedi dedi. Bunu kendi itiraf etti. Ben korktum dedi. Sizi hastanede söylemeye bize yani beni karakola verirsiniz diye.
Bu adam komada kalmadı mı yahu Binali amca?
Hülya Hanım, babamın buraya geldiği
Yazık
Zaten on
var ya.
günah ya.
beş gün kaldı.
Babamın
on beş gün mü kaldı?
Hastanede kaldı.
babamın buraya geldiği iyi hali. Siz bunun bir de hastaneden ilk çıktığı üç ay görecektiniz.
Vay.
Ya surat komple çökmüş.
Vay.
Ya, yatakta yatıyordu. Fotoğrafları var yani. Onları atmadık.
Vay.
Fotoğrafları var. Yatağın içinde yatıyordu. Yataktan dışarı çıkmıyor hiç. Yatakta yatıyor. Namaza dahi gitmiyordu.
Ya gerçekten yani ölmesi için
Önce Tuzla devlete götürüyorlar.
Tabii ölmesi için yani bir insana
yapılmış bir şey bu. Değil mi ya? Çünkü bu o yaştaki yetmiş beş yaşındaki amca, seksen yaşındaki amcayı sen bu kadar tuz yedirtmek bu ne? Bir an önce
Hayır
Bünyesi sağlam olduğu
ölsün,
şey yapma.
için.
zaten
Esir Hanım kendi ağzıyla itiraf etti.
gitsin yani.
hocam daha iyi bilir.
Hayır hayır.
E, Sağlık Bakanlığı'nın talimatı var.
Tansiyon krizi. Tabii canım.
Günde bir insanın yiyeceği altı gram beş gram.
Tabii canım ya tansiyon krizine sokabilir.
Şu kadar der ya Sağlık Bakanlığı.
altı gram beş
Öldürebilir ya.
Çay bardağının bile çeyreği de,
gramdır.
Tabii tabii öldürebilir.
yani çay kaşığının bile çeyreği kadar günlük tuz
Abi bu direktmen
Evet.
tüketin derler.
ölüme teşebbüs yani. Bakın şu kavanoz var ya.
Evet.
Şöyle anlatayım.
Gel.
Karnım toktu. Bir cumartesi akşamı.
Ha. Ben şunu anlamadım. Ee, bu komple yani tuzla mı doluydu? Yani buradaki ağzına kadar tuz dolu döksün yesin mi dedi?
Bak şöyle söyleyeyim. Şuraya kadar su, tamam mı?
Tamam.
Tuzlu su ama çok aşırı tuz.
Tamam.
Onu da anlatacağım size. Her gün değişiyor. Ya babam içiyor bunu. Boşaltıyor bir daha dolduruyor. Çünkü ben bazen işaret koyuyordum kenarlarına hafiften kalemle. Keçeli kalem var ya.
Ha.
Hafiften işaret koyuyordum. Bakıyordum geçmiş. Yani bugün bu kadar koyduysa yarın bir milim.
Buna tuz büyüsü diyorlarmış.
Öbürsü bir milim.
Tuz büyüsü.
Evet, evet, evet. Bak şöyle söyleyeyim. Benim canım çok patates çekti o gün.
Hı.
Karnım da tok. Yaptım. Ben bu şeyi gördüm. Bir de yanında yağ şişesi var. Aynı yani bu kavanoz gibi değil ama markasız, üzerinde marka yok.
Ha. Tamam.
Allah işte. Bunu onu dökeceğime bunu dökmüşüm.
Oh iyi yapmışsın.
Patatesi ekmeğin içine bir koydum. İlk ısırmada ya bir patates zor yedim. Dört gün midem allak bullak oldu. Ya, yangından yani.
Ya ben iyi olmuş derken adamın şeyini yani içine döktün sandım.
Ya bunu her gün her gün evet. Çok aşırı tuz. Yok yağ patates yani yağ dö bu tuzlu, tuzlu suyu yağ zannedip döktüm.
Ha.
Allah o gün
Ha tamam. Ben de yağ alıp döktüm, boca ettin diye sevinmiştim ama öyle değilmiş.
yok yok ondan değil.